Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizle beraber buram buram tarih kokan Adana'nın en eski mahallelerinden birine götüreceğim. Tepebağ Mahallesi. Orada Ahmet abi çekeceğim. Kebapçılık yapıyor. Hanımıyla, çocuklarıyla beraber. Çok güzel bir lezzet. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, İnci Kebap Ahmet Usta'nın yanına geldik. Adana Seyhan, Tepebağ Mahallesi. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol ablam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Buna şükür biz de iyiyiz. Nasıl gidiyor ustam?
Çok şükür ablam. Sağ olun. Abi hoş geldin.
Wow.
Abi
Abi servis mi dürüm mü?
dürüm, servis fark etmez. Fark etmiyor ablam. Dürüm, servis.
Abi ne kıyması kullanıyorsun?
Her kıyma.
El kıyması.
Evet, zırh.
Kuzu mu abi?
Kuzu.
Maşallah. Abi servisinki kaç gram?
140 lira.
140 gram.
Evet.
Fiyat?
Şu an 150 lira.
150 TL.
İçecek şalgamıyla beraber.
Evet canlarım, duydunuz. Servis 140 gram 150 TL içecekle beraber.
Bu da 100 gram.
Evet abi.
90 lira dürüm.
90 TL. İçecek içinde mi abi?
Hayır. Hayır.
Bu ayrı. Evet.
Dürüm istiyor abla.
Dürümünkünde içecek bedava değilmiş. Abi ne kömür kullanıyorsun?
Portakal.
Portakal. Maşallah.
Aydın soğansız mı abi de?
Evet, bu da yengemiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Eşiyle beraber çalışıyor, ne güzel. Allah kolaylık versin ablam.
Sağ olun.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Sağ olun.
Soğan salatası mı?
Evet.
Aydın soğansız mı abi? Evet.
Başka salata yapacak mısın ablam?
Evet.
Tablacı salatası mı?
Tablacı da yapacağım, evet.
Tamam.
Bir tane soğansız vereyim. Ahmet Usta da meşhur olacak. Hadi bak.
<laughs>
Niye olanlardan neyi eksik Ahmet Usta'nın?
He aynen. Olanlardan neyi eksik abimin?
Olanlardan neyi eksik?
Emek veriyor ne güzel.
Artı hainlik yok, bir şey yok.
Ailesiyle beraber.
Mis gibi tertemiz zırh kıyması meşhur.
Hoş geldin abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş geldin abi.
<laughs> Abi helal olsun, zorla güldürdün ya. Vallahi iyi yaptın. <laughs> Yengem gülüyor, abim gülmüyor ya.
Ha, şey ya, duman gelir ya o yüzden, yoksa ne alakası var?
Abi kaç yıldır buradasın? Aynı yerde mekan olarak.
10 yıl falan oldu.
10 yıl.
Evet.
Maşallah.
Evet.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Süper. Seni gördük daha iyi oldu.
İyi hadi bakayım.
Allah senin yokluğunu vermesin. Allah'ın var ya, senin gibi sevdiğimiz abilerimiz başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
20. 30, 32 falan.
Nasıl başladın?
Çıraklıkla başladık.
Ha, kimin yanında yani?
Büyük saatte çalıştım. Zümrüt Restoran'da çalıştım.
Abla patlıcan mezesi ne, servisin yanında mı, dürümün mü?
Servisin yanında.
Servisin yanında. Maşallah.
He veriyorum.
5 çeşit salatamız var.
Üstünde ne var abla?
Yoğurt, patlıcan, kapya biber, pul biber, sarımsak.
Sarımsağı var.
Maşallah.
Özel bu, benim özelim bu.
Ha.
Her yerde yok.
Evet, ben ilk defa gördüm.
Her kebapçıda yok.
Maşallah. Adı ne abi?
Patlıcan.
Patlıcan salatası diyelim.
Öyle bir şey işte.
Mersin salata.
<laughs> Salatalarımız evet.
Bitti mi? He. Eline sağlık ablam.
Size verin patlıcan. Tadına bakın. Allah çok güzel esiyor ya.
Abla tablacı salatası mı yapıyorsun?
Evet.
Ablamız hep salata yapıyor. Gelene gidene taze taze.
Evet.
<laughs> Ablamız tablacı, ablamız salata başı.
Bizde her şey taze. Evet.
Ay pardon.
Benim tabağına vurmayın.
Abla hep abiyle mi berabersin?
Evet.
Yıllardır aynı.
Evet, 4 senedir buradayım.
Maşallah. Neyle çalışıyordu? Senden önce?
Çocuklarla ailece çalışıyoruz biz. Daha önce de çocuklarımla beraber çalışıyordum.
Aleykümselam.
Şimdi okula gidiyorlar.
Aa ne güzel. Maşallah.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Vallahi çok iyi. Eline sağlık ablam.
Hani o biri?
Geliyor abi, o müşterisi vardı.
Evet servis.
Evet. Bir daha acısız.
Ha, acılı acısız diye ayrım mı yapıyorsun abi? Evet, iki tane acılı bir tane acısız. Abi şimdi bu 3 kişilik servis ne kadar? Fiyat olarak.
Ayranı şalgamı 450. İçecek ne vereyim abi?
Evet canlarım şöyle.
Ben şalgam alayım.
Şalgam alayım abi.
Şalgam acılı acısız.
Benimki acısız.
Benimki de acısız abi.
Evet canlarım şöyle masa 350 TL. Bir kişi daha gelecek servis. Şalgam da bedava, ayran hangisini içerseniz. Hepsini yiyorsunuz, 350 TL ödüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet.
İşin rast gelsin.
Sağ ol abi.
He vallahi hiçbir şey Ahmet abi için geldim dedim. Bir kebabını özledik.
Hoş geldin.
Amcaoğlu da aradı dedi neredesin dedim Ahmet'in oradayım.
Geliyor mu?
O da geliyor.
İyi.
Sen iki tane bize at abi.
Evet canlarım, abinin müşterileri belli. Ya telefon ediyorlar ya da geliyorlar.
Elinize Ahmet, eline sağlık.
Afiyet olsun baba.
Maşallah harika. Abi kaç yıldır kendi işini yapıyorsun?
Paraya ihtiyacın
Hiç saydın mı?
15, 15, 15, 16.
Ahmet, paraya ihtiyacın var mı?
Var abi var.
15-16 yıldır.
Var mı?
Var. 15.
Ablam bizim kebapçımız çok meşhurdur Ahmet'in.
Maşallah. Efendim dayım.
Ahmet'in kebabı çok meşhurdur. Benim damak tadım çok önemli. Ben kebap yemek istediğim zaman Ahmet'in yanına gelirim. Burada kebap yerim ben.
Maşallah.
Evet.
Oğlun gibi olmuş dayı artık.
Öyle olmuş.
<laughs>
Elinize sağlık. Yenge elinize sağlık.
Afiyet olsun baba.
Afiyet olsun dayım.
Evet canlarım, mekanı göstereyim şöyle. Güzel, hoş bir mekan. Aynı aile gibi. Artık müşteriler benimsemiş. Gelenler hep tanıyor Ahmet abimiz. Şurada da hazırlamış hepsini. Şöyle ciğer var. Adana kuşbaşı var.
Efendim abi. Sağ ol abim benim. Evet.
İnşallah yaparız abi.
Kimse yok, ben getireceğim herhalde. Evet. Biraz yani 5 dakikaya biter. Tamam. Tamam. Evet. Solda. Tamam. Tamam, ben seni ararım abi. Sağ ol abim benim.
Abi ciğer ne kadar?
Hepsi aynı benim.
Hepsi aynı.
Standart.
Standart.
Şu an için ya.
Ciğer 140 TL servis. İçeceği içinde. Dürüm 90 TL, içeceği yok yanında. Dürümün yanında içecek isterseniz ayrı fiyat ödüyorsunuz. Serviste ödemiyorsunuz ama. Ayran şalgam bedava, ne isterseniz.
Şimdilik.
Şimdilik dedi tabii ki ustamız. Fiyat değişikliği yapacakmış çünkü güncelleme yapmamış.
Şimdi yapmayacağız. İleride. Ne zaman fiyatlar değişirse o zaman.
O zaman da hayırlısı be abi.
Evet, sağ ol abi.
O zaman kim öle kim kala. Ama müşteriler seni benimsemiş abi maşallah ya. Yıllardır aynı yerdesin ya. Evet dürüm. Maşallah.
Abi sabah kaç, akşam kaç?
Sabah 11,
Sabah 11, akşam 7.30.
akşam 7.30.
Pazar abi?
Hayır.
Çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum. Çocuklarım ait. Pazar günü çocuklara ait.
En güzel abi ya. Sonuçta ondan da sana ihtiyacı var.
Tabii ki.
Evet canlarım, abimiz pazar günü çalışmıyor, ailesini ayırıyor. Ablam da habire doğuruyor. <laughs> Abla habire doğuruyorsun ya maşallah.
Habire doğruyorum, habire soyuyorum.
<laughs> Ya bıçağı da iyi vuruyorsun yani abla. Ben buradayım diyorsun yani. Dışarıdan duyuluyor bıçağın sesi.
Değil mi? <laughs>
Aynen. Olması gereken.
Yani. Millet duyacak, kokusunu alacak mı gelsin?
Bizim Adana sokaklarında bu ses olmazsa olmuyor ya kebapçılarda.
Öyle.
Hele Kazancılar Çarşısı'nı çekerken var ya, hangi bıçak nereden geliyor sesi belli olmuyor. Karman karışık.
Doğru.
Onlar da dükkan yan yana ya.
Aynen.
Okul nerede şey?
Okuldalar çocuklar.
Ama şey yarı tatil olmadı mı?
Bitti. Bir hafta tatilde.
Bugün başladılar.
Hı.
15 gün kaldırmış.
Yenge 15 gün bir hafta dinlenmiş şimdi.
Tövbe.
Çocuklar okula gidiyor.
Tövbe. <laughs> Bize dinlenme yok. Biz daha çok mesai yapıyoruz.
<laughs> Allah sağlık versin de abla çalış ya vallahi.
Amin. Yani.
Allah kimseye muhtaç etmesin.
Amin inşallah.
Evet, bir tablacı salatamız daha hazır.
Hı. Bu tuz yok.
Abla tuz attın.
Ben tuz atmıyorum.
Ne attın?
Toz biberle sumak.
Ha, tuzu kendileri mi atıyor isteğe göre?
Evet. Ya şeker, tansiyon hastası olur.
Anladım. Anladım.
Herkes kendi zevkine, kendi damak tadına göre.
En güzeli. Kolay gelsin ablam. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ay böyle dağılmazsa zırh kıyması değil diyorlar, doğru mu?
Kim diyor?
Etin böyle dağılması gerekiyormuş.
Kim diyor? Şey zaten el kıyması görün belli değil mi?
Tamam işte onu diyorum sana ben de. El kıyması dağılıyormuş yani orijinali. Abi kuşbaşı da mı 140 TL şimdi?
Evet.
Wow, harika.
Ben de yemekte hepsi aynı.
Maşallah.
Standart. Şimdi hallet.
Aşırı bir poyraz çıktı.
Evet.
Abo, zor pişiyor vallahi.
Kış gelmeye başladı abi.
Gelsin artık.
İyi yedik sıcağı yani.
Tabii.
<laughs> Bir de ocak başında. Ahmet abim hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah'ım kolaylık versin.
Sağ ol ablam.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin hepimizin işi.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Güle güle. Görürüz.
<laughs> Evet, gülmeyen ustamızı da güldürdük sonunda. <laughs>
Her zaman gülüyorum ya, olur mu gülmem?
Abi vallahi ben demedim, müşteri dedi onu. <laughs>
Ya, espri olarak söylemiştim.
Biliyorum ya. Hadi görüşürüz abim.
<laughs> Görüşürüz, sağ olun, afiyet olsun.
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.